Bir süredir evliliklerinde kriz yaşayan Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti boşanıyor. Haberin yankıları sürerken Mehmet Dinçerler'in bugün ortaya çıkan eski tweetleri de büyük ses getirdi. Muharrem İnce'ye yönelik hakaret dolu ifadelerin de yer aldığı paylaşımların yeniden gündeme getirilmesinin ardından tepkilerin odağına yerleşen Dinçerler'in sosyal medya hesabını kapattığı görüldü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadise ve iş insanı Mehmet Dinçerler 15 Mart'ta nişanlanmıştı. Çift Mayıs ayında da aile arasında gerçekleşen sade bir törenle dünya evine girmişti. Birlikteliklerinde kara bulutlar dolaştığı konuşulan ikili krizi aşamadı. Hadise ile Mehmet Dinçerler 5 aylık evliliklerini bitirme kararı aldı. Önce sosyal medya hesaplarından birbirlerini silen Hadise ve Mehmet Dinçerler daha sonra beraber oldukları tüm fotoğrafları kaldırmıştı. Eski tweetler ortaya saçıldı, tepki yorumları havada uçuştu. Mehmet Dinçerler'in verdiği yanıt sonrası ortaya çıkan eski tweetler ise başka bir tartışmanın fitilini ateşledi. Aralarında Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin bulunduğu bir takım kişilere yönelik hakaret dolu paylaşımlar yaptığı görülen Dinçerler, tepkiler çığ gibi büyümesi üzerine tüm sosyal medya hesaplarını kapattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.